Doktor hanım gelecek mi tekrar? Bize bir şey söylemedi de.
Tomografi sonucunu değerlendiriyor. Birazdan gelir.
Siz gördünüz mü? Nasıl? İyi mi peki?
Doktor hanım geldiğinde gerekli açıklamayı yapar hanımefendi.
Güneş, yapma bir tanem öyle. Yapma canım.
Güneş. Bırakma.
Elif.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.